Yedinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. O merkezli çemberde verilenlere göre B C uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi dikkat ederseniz O ile A'yı birleştirirsek üçün karesi artı beşin karesinden kök otuz dört olarak yarıçapı buluruz. E, şuraya da B E'nin şu kısmına da x dersek e, burası da yarıçaptır. Burası da kök otuz dörttür. E, o halde otuz dört x kare artı on altı olacağından biz buradan x kareyi on sekiz olarak buluruz. Demek ki x üç kök ikidir. Soru ne istiyor bizden? B C istiyor. O zaman üç kök iki. üç kök ikiden altı kök iki bizim aradığımız cevap olmalıdır. Çünkü bunlar birbirine eşitti her zaman. Geçelim sekizinci soruya. Yukarıda verilenlere göre B noktasından geçen kirişlerin uzunluklarının birim cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bir kere B noktasından geçen en büyük yani en uzun kiriş çap olmalı. Zaten yarıçap yirmi olduğu için kırk olabilir. Bu maksimum. En küçüğü için düşünelim. En küçüğünü şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Buna dik olandır her zaman. E, dik olduğu için iki eşit parça ayıracak. E, yarıçap neydi? yirmi idi. O halde buradaki Pisagor'dan on iki on iki olarak bulundu. Demek ki en az da yirmi dört olmalıymış. O halde burada kaç tane tam sayı değeri vardır? İkisinden de yirmi üç çıkarın. bire on yedi olacak şekilde hem bir hem on yedi olabildiği için on yedi farklı değer mevcuttur. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Gördüğünüz gibi A D B C dikse demek ki şurada bir yerde merkez olmak zorunda. O. Onu bir belirleyelim. Ardından Pisagor teoremi düşünürsek bakın burası sekizin nedir? beş katıdır. yirmi dört sekizin üç katıdır. Demek ki sekizin dört katı da A D yani otuz iki olmalı. O halde buraya R dersem şurası otuz iki eksi R. Burası da R. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şuradaki Pisagor teoremini kullanabiliriz. yirmi dördün karesi artı otuz iki eksi R'nin karesi eşittir R kare. Ya uzun uzun açacaksınız ya da bir kenarı yirmi dört olan özel üçgenleri düşünün. Mesela yedi yirmi dört yirmi beş olsa yani R'ye yedi verseniz anlamsız olur ama R'ye yirmi beş verirseniz bakın yedi yirmi dört yirmi beş üçgeni sağlanır. Yani çemberin yarım, yarıçapı yirmi beş birim olmalıymış. Geçtik onuncu sorumuza. Şimdi ne diyor? O beş birim yarıçaplı çemberin merkeziymiş. Verilenlere göre A çember üzerinde hareketli bir noktaymış. Buna göre A B'nin birim cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi birincisi için konuşalım. Minimum nedir? Minimum için şu şekilde olmalı. Hatta maksimum için de aynı mantıklı olmalı. Şu şekilde düşünürsek A noktası, buraya A bir diyelim. A bir ile B arası minimum değeri.
A iki ile B arası maksimum değeri verir. E şöyle düşünürsek e burası da yarıçapı beş. E ne oldu bakın beş, on iki, on üç üçgeni şurada. E burası da beş ise demek ki minimum yedi birim olmalı. A B uzunluğu minimum yediymiş. E maksimum nedir? A iki B'de on yedi. E bu aralıkta kaç tane tam sayı vardır? Bunu istiyor bizden. Yine aynı mantık. yediden altı çıkaralım bir. on yediden altı çıkaralım on bir. Demek ki on bir farklı tam sayı mevcut olmalıdır. Geçelim on birinci sorumuza. O merkezli iki çember. A B içteki çembere T noktasında. Teğet C T'de içteki çemberin çapıymış. E, o halde bunlar böyle doğrusal bir vaziyette olabilir. Bunun da dört birim olduğunu biliyoruz. B ile C arası da on ikiymiş. O halde şuranın dik olduğunu biliyor ve buranın da on iki olduğunu biliyorsak arkadaşlar hemen şunu söyleyebiliriz biz. Şimdi bu dördün üç katı. O halde o şekilde Pisagor yapalım. Burası dördün bir katı. O zaman birin karesiyle neyin karesini toplarsak üçün karesi olur? iki kök ikinin karesi. Yani burası sekiz kök iki olduğu için buralarda dört kök iki, dört kök iki ayrılmalı. O halde şunları birleştirdiğimiz anda burası da büyük R dersek büyük çemberin yarıçapı isteniyor. Buradaki Pisagor teoreminde dördün bir katı, dördün kök katından dördün kök üç katı bizim cevabımız olmalıymış. Geçtik on ikinci sorumuza. A C kaç birimdir diye vermiş. Burada en önemli şey şunu görmemiz arkadaşlar. Bakın burası doksan derece olduğu için çemberin geri kalan kısmı iki yüz yetmiş derece olacağından şuradaki açının yüz otuz beş derece olduğunu görmeniz gerekiyor. Bunu gördüğünüz an bu soru çözülür. Bu yüz otuz beş derece ise bunu şöyle doğrusal olarak uzatalım. Dikimizi koyduğumuz zaman buralarda kırk beş kırk beş olacak. Yani buradaki uzunluk iki birim, buradaki uzunluk iki birim. E, A ile B'yi birleştirirsek e burası on ise burası da on. Demek ki ne oldu burası? on kök iki. Biz A C istiyoruz. Buna da x diyelim. Yani x artı ikinin karesi artı ikinin karesi on kök ikinin karesi. Yani ne olmalı? iki yüz. iki yüzden dört çıktı. yüz doksan altı. Demek ki x artı iki on dördün karesi olmalı. Buradan x'i on iki birim olarak buluruz. Yani A C on iki birim olmalıymış.